İzmir Büyükşehir Belediye Meclisi'nin AK Partili üyeleri, il başkanları Kerem Ali Sürekli liderliğinde Çiğli'de bulunan Ege Kent Aktarma Merkezi'nde düzenledikleri basın toplantısında doksan dakikalık aktarma süresinin uzamasına rağmen her aktarmada elli kuruş alınmasına tepki gösterdi.
Evet. Görüşürüz arkadaşlar.
Büyükşehir Belediye Meclisi AK Parti Grup Başkan Vekili Özgür Hızal, on beş yıldır tıkır tıkır işleyen bir sistemin İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer tarafından bozulduğunu söyleyerek alınan karardan vazgeçilmesini istedi.
Asıl en önemli kritik husus on iki yıldır tıkır tıkır işleyen, iki bin sekiz yılından bu yana tıkır tıkır işleyen, hiçbir problem olmayan ve gerçekten de İzmirli'nin takdir ettiği bir e, ücretsiz aktarma sistemi e, Cuma günü itibariyle e, AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin e, red oylarına rağmen e, ortadan kaldırıldı. Artık İzmir'de e, ücretsiz aktarma sistemi bu zamlarla birlikte fiilen ortadan kalkmış bulunuyor.
AK Parti İl Başkanı Kerem Ali Sürekli, alınan kararın yanlış olduğunu vurgulayarak yanlıştan dönülmesi çağrısı yaptı.
Özellikle burada bugün bu aktarma merkezinde bu toplantıyı yapıyoruz. Bu düzenlemeden doksan dakikanın yüz yirmi dakikaya çıkartılarak yapılan zam düzenlenmesinden geri dönülmesini talep ediyoruz. AK Parti Büyükşehir Grubu olarak bunun takipçisi olacağız.
Zamların geri alınması çağrısını yineleyen AK Parti İl Başkanı Kerem Ali Sürekli, arka sıradakiler diyerek seçilenlerin önce arka sıradakilere zam yaptığını vurguladı.
on iki yıldır tıkır tıkır işleyen sistemi niye değiştiriyorsunuz? Gerekçe pandemide E S O T iki yüz yirmi beş milyon lira zarar etti. Arkadaşlar, bu zarar ettiğini beyan ediyorsanız açıkça çıkar, mertçe İzmirlilere karşı zam yapıyoruz dersiniz. Bu da gerekli değildir de başka kalemlerden bu e, sıkıntılar giderilir. Türkiye'de genel olarak bir sıkıntı oluştu pandemide. Biz iktidar olarak nasıl bunları e, telafi ettiysek Büyükşehir Belediyesi de başka yollarla bu zararını da telafi ederdi. Arka sıradakilerden bunu çıkartmaya gerek yok. Siz göreve gelirken ne diyorsunuz? İzmir'in nimetlerinden, İzmir'in e, kazanımlarından bugüne kadar arka sıradakiler pay alamadı. Bundan sonra arka sıradakilere bu payları vereceğiz diyorsunuz. İlk icraatınız gidip şatoya yerleşmek oluyor. Arkasından da arkadaşlar geliyorsunuz, suya zam yapıyorsunuz ve doksan dakikalık aktarma konusunda vatandaşın en önemli tasarruf, e, ulaşımdaki tasarruf e, kısmını iptal ediyorsunuz, bozuyorsunuz. Sayın Aziz Kocaoğlu döneminin en başarılı icraatlarından biriydi.
Tekrar ifade ediyorum, süratle eski sisteme dönülsün, bu zamlar geri alınsın.
AK Parti grubunun meclis oturumunu terk etmesi üzerine il başkanı olarak belediye meclisinde AK Parti Grup Başkanı sıfatı da olduğunu hatırlatan Kerem Ali Sürekli, antidemokratik uygulamaların sürmesi durumunda belediye meclisine de katılabileceğini söyledi.
Biz etkin, yapıcı muhalefetimizi sürdüreceğiz. Komisyonlarda etkin olarak çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Dediğim gibi eğer bir parti görevi olmazsa gelecek ilk oturumda grup başkan vekilimizle birlikte ben de grup başkanı olarak orada yerimi alacağım. Meclisi de yakından takip ediyoruz. Takip etmeye de devam edeceğiz.